Hanımefendi sorgulayabilir çünkü o bir şey iş hayatını bırakıp başka bir şeye yürümüş, başka bir
Sosyal.
Harika.
şeye.
Fazla sorgulamaktan oldu.
Evet.
Evet, onu konuşacağız.
Evet.
O da çok.
Fazlası değil.
Ama aslında bu sorgulama kadar değerli bir şey yok yani. Çünkü dünyada sabah erken kalkanların bir hayrı dokunmamış. Ya da işe tam vaktinde gelenlerin de dünyaya bir hayrı dokunmamış. Yani en geç çıkanların da bir hayrı dokunmamış. Yani bunlar kişisel disiplinler yani bunu, ama insanlar birbirlerini sabahtan akşama kadar bunlarla yoruyorlar.
Evet. Belki anormal hissediyoruz ama
Ya da normalize ediyorlar.
Evet.
Normal değerler.
yani normal tanımı bizim
Ama şimdi mesela bir ev
Normal tanım.
kurduğumuz bir tanım mı?
adamını düşünün. Evde olan bir adam.
Ev adamı, bunu da yeni duydum.
Ev insanı. Ev insanı.
Evet yani evde, yani
Eyvah.
Ev adamı.
aile babası.
Bak ev adamı
<laughs> Ev erkeği.
Ben çok konuşursam beni sustur ne olur.
yanlış. Ev buna...
Ev erkeği geliyor 3.
Eyvah.
Şimdi bir ev gencimiz var. Oğlanlar da evde oturmaya başlayınca onlar, oğlanlara ev kızı diyecek halimiz yok.
Hayır, geliyorsun 3 tane çocuğun var, işte evlenmişsin belli bir şeye.
Ev
Diyor ki ben artık bambaşka bir hayata gideceğim. İşte diyor ki müzik yapacağım, şey yapacağım ve kendi hayatımı bulacağım. 3 çocuğunu bırakıyor, şey yapıyor. Tabii ki aile tepki gösteriyor. Diyor ki bu çocuklar aç, ne yiyecek, sen niye bu?
Kim bu ya? Üç çocuğunu bırakan var mı müzik yapmak?
Var vallahi, çok var.
Magazine giriyor.
Hakikaten mi?
Ben
Evet var,
Ev
dedikoduya.
evet
adamı.
Var mı?
var, bırakıyorlar.
Çocuğunu bırakıp.
Mesela ben diyor artık yani
Ev
40 yaş.
insanlar
adamı mı oluyor?
Ona 40 yaş bunalımı
kendini ev adamı.
Ay ayol ben ev adamı mı oldum?
oldu.
Evet.
Eyvah.
<laughs> Artık ev adamı oldum.
Eyvah.
Ya çocuğuma bakmayacağım diyor. Ben kendi keyfime göre yaşayacağım, müzik yapacağım.
Esra o 40 yaş bunalımı değil miydi hayatım?
Ha?
40 yaş bunalımı diyorduk eskiden.
40 yaş bunalımında mesela insanlar bir anda aa diyor ben bu
Değil mi o? Andropoz.
Gidiyor.
hayatı hiç istemiyorum. Benim istediğim hayat bu değil diyor. Ben ne evli olmak istiyorum ne çocuk babası olmak istiyorum.
Okey.
Siz ne yaparsanız yapın halinize.
Bir şey soracağım.
Ne güzelmiş ya.
Aile de o zaman diyor.
50 yaşına geldiğinde mesela 40 yaş bunalımı geçiyor mu?
Geldi.
O da andropoza giriyor.
Geldi. Ben 50 yaşında geldim, 40 yaş bunalımı yaşamadım.
Ha?
Erkekler daha çok yaşıyor.
Ben 60'a geldim şimdi.
Erkekler daha çok yaşıyor. Sen
Şimdi
Peki yani 40 ile
nasılsın?
60 yaş mı?
50 düşüyor mu 60'a geldiğinde,
<laughs>
Bilmem.
Upgrade ediyor üstüne.
yoksa onları da üzerine mi yaşıyorsun?
Bence her 10 senede bir ayrı bunalım yaşıyor erkekler.
Eğer onu geçirmediyseniz evet. Erkekler daha çok bunalım yaşıyorlar.
Ben yaşamıyorum vallahi.
Aa.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hiç yani şeyle ilgili
Ben onu bilmiyordum.
Evet.
yaşamıyorum. İşte
Ama dolu dolu yaşadığın için işte varoluşun.
daha menopoza var.
Ay güzel.
<laughs>
Erkekler de neye bunalıyor? Evet.
Ha?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya niye ben diyor hayatımı böyle yaşamak istemiyorum.
Araya eklemek istiyorum. Paptircem'in dediği şeyin üzerine sen de kendi hakikatini yaşadığın için, varoluşunu hakiki olarak yaşadığın, sistem dışı yaşadığın için tatmin edici bir yaşamın var. O yüzden tabii ki sen ve ben mesela yaş döngüsü hissetmem. Çünkü pazartesi sendromu da yaşamam. 40 yaş sendromu da yaşamam. Çünkü hakikaten yaşıyoruz ya, anda yaşamak dediği şey ekleyeyim ben de. Çok tam böyle benim de aslında kitapta bahsettiğim şeyi anlıyorsun.
Heh, harika.
Lineer olmadığı için gelecek ve geçmiş sürekli sende bir basınç yaratıyor.
Ha, lineer, evet, en fenası o.
Şimdi de.
Evet.
Yani
Ve yani özgür olmak sanırım öyle bir şey. Çünkü eğer biz bu düzenin ya da işte o otorite her neyse ve onun normal tanımı neyse biz hayatımızı buna göre yaşadığımızı fark etmiyoruz bile. Biz bir kadın ve bir erkeğin evliliğine doğuyoruz. Bizim normallik anlayışımız bu oluyor. Etrafımızdan gördüğümüz şeyler bu oluyor. Ve bunu hiç fark etmeden kendimizi kötü ya da iyi hissettiğimiz şeyler bu normallik tanımları, biz bile demedik bunları. Bu normaldir dendi.
Aslında özgür olmak demek, bir dakika benim normalim bu o zaman. Yani bu tanımların kim tarafından ve neden konulduğunu fark etmek, bazen onları yıkmak, bazen yenilerini kurmak gibi geliyor bana.
Evet. İşte bu tanımları kendin adına kendin için yapmak.
Aslında başka bir ütopik, distopik bir roman, Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası.
Gibi.
Okuduğumu bilmiyorum ama ben onu şimdi yeni seslendirdim Storytel için.
Hı hı.
İnanılmaz.
Tekrar, tekrar, tekrar şey. Orada yani bütün bu normalize ettiğimiz bütün bu kavramlar dünyasında aslında Aldous Huxley'nin 1932'de, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan da önce yazmış olduğu ve Amerika'ya gidip orada bir süre kalıp ondan sonra yazıyor. Oradaki ütopyasında her şey yer değiştiriyor. Yani annelik, anne olmak bugün kutsalımız olan, bütün dünyada kutsal olan annelik tiksinti verici bir kavram. Çok eşlilik ideal. Çocuklar bir bantta kimyasal olarak üretiliyorlar, bir şey gibi. Ondan sonra Tanrı kavramı bambaşka, eğlence, uyuşturucu, şudur budur. Tamamen zıt bir dünya çizmiş. Fakat o zıt dünyada yani insanlar birbirlerini sevişmemekle ya da eğlenmemekle suçluyorlar ya da düşünmekle
Ne kadar mümkün.
suçluyorlar. Ve insanlar buna göre üretiliyor. Yani farklı IQ'larda farklı bir kast sistemi kullanılıyor. Farklı düşünce ve IQ'larda insanlar var ve itaat edenler ve daha zeki olanların işlerini yapanların hiç devrim yapası yok. Çünkü o kadar düşünemiyorlar zaten filan. Böyle bir dünya. Bunu okumak, bu kitabı okumak aslında bütün zıtları görmek açısından, bugünü düşünmek açısından da çok eğlenceli oluyor ve ben de çok şey değiştirdi. Tekrar onu okuyor olmak dikkatli. Tavsiye ederim yani ama okumuşsunuz, boş yere tavsiye ederim. <laughs> Peki.